Merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Peri, psikoloğum. İtalya'da eşimle birlikte yüksek lisans yapıyoruz ve hayatımızı gezdiğimiz yerleri paylaşıyoruz. Eğer ilginizi çekiyorsa kanalıma ve diğer videolarıma bir göz atabilirsiniz. iki bin yirmi iki yılında İstanbul Medipol Üniversitesi İngilizce Psikoloji bölümünden mezun oldum. Bugünkü videoda da size psikoloji okumak nasıl bir şey, psikolog olmak nasıl bir şey, psikoloji yüksek lisansı ve sektör nasıl, genel olarak bunlardan bahsetmek istiyorum. Aslında YouTube'da ve internette bununla ilgili oldukça fazla içerik var. Yani bir araştırma yaptım. Hem kendim psikoloji okumadan önce merak ediyordum, hem şu an güncel bir araştırma yaptım. Ve psikoloji çok talep alan bir bölüm olduğu için aslında bununla ilgili güzel bir arşiv var internette. Ben o yüzden bugün siz bu videoyu açtığınızda, bu videoyu izlediğinizde, bu videoya ayırdığınız zamana değecek bir şey yapmak istiyorum. Ve aslında daha çok hem kendi hem de çevremdeki psikolog arkadaşlarımın deneyimlerinden öğrendiklerimizi size aktarmak istiyorum. Yani daha çok internette bulamayacağınız ama işin içine girmeden de göremeyeceğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Eğer benim videomu izliyorsanız şu anda bu muhtemelen psikoloji okumakla ilgili, psikolog olmakla ilgili izlediğiniz ilk video değildi. Bir bilginiz, bir temeliniz vardır bu konularla ilgili. İlk olarak psikoloji nasıl bir bölüm? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Psikoloji eğer seviyorsanız, ilginiz varsa gerçekten çok güzel bir bölüm. Ve benim gördüğüm zaten herkes psikolojiye çok severek, isteyerek gelmiş oluyor, bu bölümü tercih etmiş oluyor. Gerçekten güzel şeyler öğrendiğimiz, okuması keyifli ve böyle kendine bir şeyler kattığını düşündüğün, bir şeyler öğrendiğini düşündüğün güzel bir bölüm. Ama şöyle bir yanılgı var. Tabii ki de bölümde Instagram'daki psikoloji diyor ki gibi özlü sözlere dair şeyler öğrenmiyoruz. Aslında yani dersin içeriği benim tahminimden çok daha farklıydı. Ders içerikleri çok daha farklı oluyor. İlk iki yıl daha genel temel dersler alınıyor. Psikolojiye giriş gibi ya da mesela felsefe gibi ya da direkt olarak psikolojiyle ilgisini çözemediğimiz ama aslında akademiyle ilgili olan araştırma yöntemleri ve istatistik gibi biraz daha sıkıcı olabilen, psikolojinin diğer dersleri kadar eğlenceli olmayabilen dersler de oluyor. Ya da mesela bizim modern biyoloji dersimiz vardı. Bu tarz daha psikolojiyi anlamaya yönelik daha temelden verilen dersler oluyor ilk iki yıl boyunca. Son iki yılda da yani üç ve dördüncü sınıfta da artık daha çok seçmeli ve psikolojinin alt alanlarına yöneldiğimiz asıl eğlenceli, öğrenmesi keyifli olan dersler oluyor. Bu dersler okuldan okula, seneden seneye bile çok değişebiliyor. Hocalara göre çok değişebiliyor. Mesela çocuk psikopatolojisi, sağlık psikolojisi, sanat psikolojisi gibi çok çeşitli dersler oluyor. Bunlar gerçekten çok keyifli, öğrenmesi çok güzeldi benim için. Eğer sizin de ilginiz varsa zaten bölümü bence çok severek, keyifle okursunuz diye düşünüyorum. Ama burada asıl önemli olan bölümü okuyabilmekten ziyade Bölümü bitirdiğinde ne olacak? Çünkü üniversite zaten dört ya da beş yıl süren bir süreç. Önemli olan bundan sonrasındaki meslek hayatı. Yani bu bölümü okuduktan sonra ne olacak? Asıl düşünülmesi gereken bence bu. Çünkü zaten psikolojiyi seven bir insan bölümü gayet güzel bir ortalamayla bitirebilir, gayet güzel bir şekilde okuyabilir diye düşünüyorum. Üniversiteden sonra nasıl bir meslek hayatınızın olacağını da aslında üniversitede neler yaptığınız belirliyor. İyi bir ortalamaya sahip olmanın yanı sıra stajlar, laboratuvar çalışmaları, yurt dışı stajları gibi şeyler belirliyor. Bunları yaparken orada edineceğiniz deneyimlerin yanı sıra aslında orada kuracağınız ilişkiler, yani network belirliyor. Üniversitede bunları yapmak neden önemli? Çünkü mezun olduğunuzda işe girmiyorsunuz. Mezun olduğunuzda eğer alana dair herhangi bir deneyiminiz, farklı alanları görmüşlüğünüz yoksa, eğer girmek istediğiniz sektörden insanlarla tanışmıyorsanız, sizi kimse tanımıyorsa doğal olarak işe girme şansınız da düşüyor. O yüzden üniversiteden sonra gireceğiniz işi ya da yüksek lisansı aslında üniversitede yaptıklarınız belirliyor. Çünkü mesela bir yerde staj yaparsınız, orası sizi beğenir, daha sonra iş başvurusu yaptığınızda en azından sizi tanıyor olurlar. Ya da orada müsaitlik olmasa bile en azından başka bir yer için size referans olabilirler. Ya da yüksek lisansta da aynı şey. Siz eğer bir hocanın laboratuvarında çalışıyorsanız daha sonra o hocayla birlikte çalışmayı teklif edebilirsiniz. Ya da yine aynı şekilde eğer hocanın konusu sizin tez konunuzla uyuşmuyorsa ya da hoca müsait değilse sizi en azından başka bir hocaya önerebilir. Size referans olabilir. Bu network'ün ne olduğundan ve öneminden aslında bir vlogumun içinde bahsetmiştim. Buraya bir yere link eklerim ama burada da kısaca bahsetmek istiyorum. Üniversite şu noktada önemli. Tabii ki de üniversitede verilen eğitim, hocaların kalitesi, öğrencilerin kalitesi değişiyor. Bu çok önemli bir şey. Ama kaliteli üniversitenin, iyi üniversitenin, Türkiye sıralamasında yüksek olan, dünya sıralamasında yüksek olan iyi üniversitelerin oralarda olmasının asıl nedeni size iyi bir network sağlıyor olmaları. Mesela iyi bir üniversiteye giderseniz ve oradaki bütün arkadaşlarınız, sınıf arkadaşlarınız Amerika'da doktora yapmak hakkında konuşuyorsa, o burslar hakkında konuşuyorsa, hocalarınız sizi bu konuda yönlendiriyorsa, sizin aklınızda yoksa bile ister istemez bunun içine çekilirsiniz. Yani böylelikle çevrenin etkisiyle aslında sizin de kafanız, odağınız buna yönelir ve Amerika'da doktorayı belki de hiç düşünmüyorken çevrenizden yardım alarak daha kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Ya da bu bir klinikte çalışmak da olabilir. Mesela bir üniversitede okuyorsunuz. Ünlü bir klinikte çalışan psikologlar oradan mezun olmuş. Onları tanıyan insanlarla birlikte okuyorsunuz. Hocalarınız onları tanıyor. Onlar size referans olabilir. O insanlarla yüz yüze görüşme, konuşma, o klinikte staj yapma şansınız olabilir. Yani aslında iyi üniversitelerin kattığı bu. İyi bir çevre, iyi bir network sağlıyor size. Ve ne yazık ki şöyle de bir gerçek var. Ee, çalışmak yalnızca oturup çok ders çalışmak, yani tabiri caizse ineklemek değil. Aslında doğru bağlantıları kurmak ve kendi potansiyelimizin nerede kullanılacağını keşfetmek. Yani çalışmak yalnızca oturup ders çalışmak değil, Aslında birçok farklı ortama girip birçok farklı insanla tanışarak hem ne isteyip istemediğimizi görmek hem de o insanlar sayesinde doğru bağlantıları kurmak. Psikoloji okuyan öğrencilerin çoğu çok büyük oranda klinik psikoloji istiyor. Bizim böyle ilk dersimizde sanırım hocamız sormuştu kimler klinik psikolog olmak istiyor diye. Sınıfta el kaldırmayan birkaç kişi vardık galiba. Türkiye'de klinik psikolog olabilmek için klinik psikoloji alanında yüksek lisans yapmak gerekiyor. Bu da devlet üniversitelerinde ya da vakıf üniversitelerinde yapılabiliyor. Devlet üniversiteleri ne yazık ki çok kısıtlı bir kontenjan açıyorlar ve yine iyi devlet üniversitelerinden veya kendi öğrencilerinden alıyorlar. O yüzden çoğu insan vakıf üniversitelerine yöneliyor. Vakıf üniversitelerinin ücretleri de gerçekten çok çok yüksek diğer bölümlere kıyasla. O yüzden ne yazık ki klinik psikolog olmak istiyorsanız ya çok iyi bir devlet üniversitesinde lisansınızı yapmış olmanız gerekli ki yine aynı derecedeki devlet üniversitelerinde yüksek lisansa kabul alabilin ya da maddi durumunuzun olması gerekli ki özel üniversitelerde klinik psikoloji yüksek lisansı yapabilin. Ama klinik psikolog olduktan sonra mesleki olarak yetkin olunmasına rağmen kendinizi geliştirmeye devam etmeniz gerekiyor. Çünkü mesela psikolojide farklı ekoller var. Duymuş olabileceğiniz bilişsel davranışçı terapi, şema terapi gibi farklı ekoller var. Bu ekollerden bazılarını seçip bu ekollerin eğitimlerini almanız gerekiyor. Bu eğitimlerin ücretleri de yine eğer iyi bir yerden almak isterseniz, bu işi yani düzgün yapmak isterseniz yine yüksek bir ücret oluyor ne yazık ki. Bir de bu eğitimlerin yanı sıra süpervizyon eğitimi de almanız gerekiyor. Bu da sizin süpervizyon eğitimi dahilindeki bazı seanslarınıza bir süpervizör hocanın, yani başka bir psikolog ya da psikiyatristin yönlendirme yapması gibi düşünebilirsiniz. Ve ayrıca bir terapistin kendi terapisini de alıyor olması gerekiyor. Bunlar tabii ki de zorunluluk değil ama iyi bir terapist olmak isteyen herkesin yaptığı şeyler. Yani klinik psikoloji çok güzel ve güzel kazandıran bir alan olabilir ama başta maddi manevi ciddi bir yatırım yapmak gerekiyor klinik psikolojiye. Ki bunları yaptıktan sonra eminim ki sonrası sizin meslek hayatınız, danışan portföyünüz çok güzel bir şekilde oturur. Ama işte emek vermeden olmuyor. Önce biz donanımlı olmalıyız ki bu işi düzgün bir şekilde yapabilelim. Ne yazık ki Türkiye'de sanki psikolojinin tek alt alanı klinik psikolojiymiş gibi bir algı var. Veya klinik psikoloji diğer alanlara nazaran çok daha önemliymiş gibi bir algı var. Ama aslında psikolojinin çok fazla alt alanı var. Benim daha çok ilgilendiğim mesela bilişsel psikoloji, nöropsikoloji gibi ya da spor psikolojisi, trafik psikolojisi, sağlık psikolojisi, gelişim, çocuk, çok fazla alanı var gerçekten. Yani bu yüzden psikolog olmak istiyorsanız, psikolojiyle ilgiliyseniz ama klinik psikolog olmak istemiyorsanız da aslında yönelebileceğiniz çok çok farklı Ve başka alanları da var psikolojinin. Türkiye'de çoğunlukla klinik psikoloji yüksek lisansı var. Bu diğer alanların olduğu yüksek lisanslar işte sosyal psikoloji, gelişim psikolojisi gibi çok nadiren oluyor genelde üniversitelerde. Ama yurt dışında mesela İtalya'da işte ya da Avrupa'da, Amerika'da psikolojinin diğer alanlarına ait yüksek lisans ve doktora programları çok fazla var. Çok çeşitli. Oraları da düşünebilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Psikoloji okuduktan sonra resmi olarak psikolog oluyorsunuz ve direkt bu şekilde çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Ama uzmanlaşmak istediğiniz bir alt alanda, bu az önce bahsettiğim alt alanlarda mesela yüksek lisans da yapabilirsiniz. O alanda uzmanlaşmak, özelleşmek ve daha yetkin olabilmek için bu sizin yetkinliğinizi ve iş bulma olasılığınızı arttırır. Yüksek lisanstan sonra doktora da yaparak akademide ilerlemeyi tercih edebilirsiniz. Ya da lisanstan sonra K P S S'ye çalışıp devlete atanmayı deneyebilirsiniz. Yine psikolojinin birçok farklı alt alanı ile ilgili atamalar da var devlette. Yani mesela trafik psikolojisi alanında yüksek hızlı trene atama görmüştüm ben. Yani böyle bir şey hatırlıyorum. Hani bu alan çok çeşitli gerçekten. Anaokulu psikoloğu olarak çalışabilirsiniz. Ben mesela İtalya'ya gitmeden önce bir yıl boyunca bir anaokulunda psikolog olarak çalışmıştım. Aslında çok da keyifli ve öğretici bir süreçti benim için. Ya da okullarda okul psikoloğu olarak çalışabilirsiniz. Endüstri psikolojisinde yüksek lisans yapıp özel şirketlerde endüstri psikoloğu olarak çalışabilirsiniz. Ya da yine özel şirketlerde insan kaynaklarında da psikologlar çok işe alınıyor. O alanı da tercih edebilirsiniz. Ya da gerekli test eğitimlerini alıp yüksek lisans yapıp nöropsikolog olarak çalışabilirsiniz. Bilişsel psikolog olarak çalışabilirsiniz. Yani psikoloji iş yelpazesi çok geniş bir alan. Birçok farklı alanda çalışabiliyorsunuz gerçekten. Günümüzde çok fazla psikoloji mezununun olması, meslek yasasının olmaması, merdiven altı üniversitelerde psikoloji ve klinik psikoloji eğitimleri ve yetkinliği veriliyor olması, bunlar insanı umutsuzluğa sürükleyen şeyler gerçekten. Ama iyi bir üniversite kazandıysanız ya da üniversitede gerçekten kendinizi çok güzel donatıp geliştirecekseniz, güzel networkler kuracaksanız bence umutsuzluğa kapılmanıza gerek yok. Bence psikoloji çok güzel bir alan ve seviyorsanız çok severek yaparsınız. Ama burada önemli olan ne istediğinizi biraz bilmeniz. İşte mesela klinik psikoloji istiyorsanız bunun için yüksek lisans yapmanız gerekli ve bu yüksek lisansı yapabilecek misiniz? Bunu tartmanız gerekli. Psikolojinin farklı bir alanı ile ilgileniyorsanız da bu alan için yeterlilikleri ve gereklilikleri sağlayıp emek verebilecek misiniz? Bunları bir düşünmeniz gerekli. Çünkü aslında klinik psikolojide olduğu gibi psikolojinin diğer alt alanlarında da böyle. Kendimize bir şey katmadan, kendimizi geliştirmeden, yani emek vermeden ve bu emekten kastım maddi manevi bir emek. İşte yüksek lisans yapmak olabilir, gerekli eğitimleri, ekol eğitimlerini almak olabilir, test eğitimleri almak olabilir, yurt dışı stajları, laboratuvar stajları ya da Türkiye'deki Farklı kliniklerdeki, farklı iş yerlerindeki stajlar olabilir. Network kurma çabaları olabilir bu emekten kastım. Bu emeği vermeden psikolojide güzel bir şeyler yapmak zor açıkçası. Ama bu gerekli olan adımları yaptıktan sonra da beklentilerinize göre insanı tatmin eden bir alan bence. Bir de bu emek verme olayının ciddi bir maddi boyutu da var. Çünkü para kazanmayı geç, aslında uzun bir süre boyunca para yatırdığın bir alan. Bu eğitimler, test eğitimleri, süpervizyon, kişisel terapi, yurt dışında yüksek lisans, Türkiye'de yüksek lisans, bunlara uzun bir süre boyunca ciddi bir para yatırılıyor aslında. Tabii ki bunlar yapılmadan mezun olunduğu gibi bir yere girip psikolog olarak da çalışılabilir. Ama bu genelde asgari ücretten fazla bir ücret olmuyor ne yazık ki ülkemizde. Yani o yüzden bütün bunları düşünüp ben bu meslekte ne bekliyorum, ne istiyorum, bu emeği verebilecek miyim? Bunun için benim enerjim ve maddi manevi gücüm var mı diye düşündükten sonra tercih edilmesi gereken bir alan. Bunları düşünürken de bana her zaman yazabilirsiniz. Hem bu videonun altına yorumlardan hem de iletişim bilgilerim zaten kanalımda yer alıyor. Instagram'dan ya da mail adresimden psikolojiyle ilgili ya da İtalya'da yüksek lisansla ilgili merak ettiğiniz soruları çekinmeden yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya ve yardımcı olmaya çalışırım. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir, faydalı olabilmiştir, kafanızdaki bazı soruları cevaplamıştır diye umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.